Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle erik hoşaflarımızı yapacağız. Pestillerini yapacağız. Ben detay detay çekip sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bakalım e, kimler güzel yapıyor, yorumlarda buluşalım. Birbirimizden fikir alışverişi yapalım arkadaşlar. Daha iyisini öğrenelim, en iyisini öğrenelim. Ben geçen sene yaptığımda Angelika ile yapmıştım. Bu sefer mürdüm eriği ile yaptım. Önceki sene de mürdüm eriği ile yapmıştım. Geçen sene değil, daha önceki sene. Çok güzel olmuştu. Ben beğeniyorum. Bu senenin içerisine de on beş yirmi tane Angelika attım yine. Çünkü evin içerisinde almış olduğum pazarda, tezgahta böyle çok iri güzel güzel duruyorlardı. Kütür kütür duruyorlardı. Gerçekten çok güzel kütür kütürdü ama böyle hafif bir ekşimsi tırak, biraz hafiften fazla yani ekşimsi tıraklığı vardı. Mürdüm erikleri de çok güzel ve lezzetli oldukları için onların içine atmakta hiçbir mahsur görmedim. Aynen bunları deldiğim gibi anjelikaları da deldim koydum arkadaşlar. Kavanozumuzun içerisine yıkayıp duruladığımız eriklerimizi çöp şişlerle, çöp şişi ben ikiye böldüm. on beş yirmi tane delik açabilirsiniz. Daha az da açabilirsiniz. Hiç fark etmez. Önemli olan delikli olsun. Yani delik açtığınız zaman içeriye de bir su akışı sağlansın diye yapıyoruz. Çok güzel olacaklar. Rengi çok güzel olacak. Tadı çok güzel olacak. Kışın içerisinde baharı yaşayacaksınız arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. İlla ki yapmanızı istiyorum. Benim eriklerim çok güzeldi. Güzel olan mürdüm eriklerinden hoşafımı yaptım. Pestilinden de arkadaşlar anjelikaları kattım içerisine. Siz istiyorsanız hoşaf da e, anjelika ile yapmak istiyorum diyorsanız ona da yine delik delmek zorundasınız. Çünkü içine onun kalın bir derisi var. E, o deriyi biraz açmak lazım. Çünkü içeriye su girmez. O girmediği zaman yani hoşafımız çok lezzetli olmayabilir. Sadece erik içine attığınız gibi kalır. Daha güzel olmasını istiyorsak en iyi şekilde içerisine delikle açmamız ve su alışverişini yaptırmamız arkadaşlar. Burada önemli püf noktalardan bir tanesi budur. Önce ben şişeleme hoşaflarımı yaptım. Yani en güzel eriklerimi, kışın içerisinde görmek istediğim en güzel eriklerimi hoşaf için harcadım. Daha sonra kenarı köşesi çizikli olan, ki bu eriklerin hepsi çok güzeldi. Yani iki üç tane çıkmıştır belki. En fazla dört tane çıkmıştır, o derece söyleyeyim. Onları da pestil olarak kullandım. Zaten biraz sonra keserken de göreceksiniz. Bunda arkadaşlar meşakkat sabırla yavaş yavaş tek tek güzel güzel yapacaksınız. İsterseniz oturarak da yapabilirsiniz.
Ben burada size yavaş yavaş gösteriyorum ama siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Size birkaç yapım aşaması da gösterdim. Kulpundan tutup kulpunu çıkartmadan önce, sapını çıkartmadan önce, o ince sapı çok kuvvetlidir onun. Çıkartmadan önce ama dirk erikler alırsanız, yumuşak erikler alırsanız hemen sapı çıkıverir. Onları hızlı hızlı bir şekilde de delebilirsiniz. Yani benim gibi böyle tel tel, tane tane delmenize gerek yok. Hızlı hızlı bir şekilde on bir taraftan on öbür tarafından delerseniz çok çabuk bitecektir. Erikler gayet büyük, gayet iri, gayet lezzetli kıvamında eriklerdi. Ee, Angelikalar da biraz ekşiydi. Dolayısıyla birbirlerini tamamladıklarını düşünüyorum. Eğer siz tadı daha güzel olsun, daha lezzetli olsun istiyorsanız şeker atabilirsiniz. Ben şeker atmadım. İstiyorsanız pekmez de atabilirsiniz. Ben erikler için pekmez kullanmadım ama üzüm için kullanacağım. Çünkü üzümün yeşil oluyor rengi. Böyle hafif kahverengi olduğu zaman daha bir pestile yakın, işte cevizli sucuk gibi oluyor. Ben onun ilmini de size anlatacağım arkadaşlar. Püf noktası orada çok önemli. İyi dinler, takipte kalırsanız, onu da detaylı dinlerseniz arkadaşlar öğrenmiş olacaksınız. Ben böyle eski tepsilerim, eski kazanlarım, eski naylon büyük kaplarım falan onları atamıyorum. İşte sırf bu sevgilerim yüzünden. Çünkü ihtiyaç olduğu zaman hemen elinin altında olması lazım. Aslında şehirde evler küçük, ne kadar büyük dersek diyelim ya üç oda bir salon bir insana, bir aileye yetmiyor. Hele ki mutfakla, mutfak ustası, mutfak aşığı olan insanlar için gerçekten üç oda bir salon yetmiyor. Şöyle bizim kendimizi şöyle savurabileceğimiz bir e, geniş, rahat edebileceğimiz, döküp asabileceğimiz, kenara köşeye koyabileceğimiz geniş, görkemli bir odanın, bir mutfağın olması lazım. Bir balkonun olması lazım arkadaşlar. Yok öyle evler. Çok uçlarda bucaklarda var. Oralarda da git gel sorun oluyor. Ulaşımda sıkıntılar çekiyoruz. Oranın da kendine göre başka sıkıntıları var. Dolayısıyla elimizde bulunanlarla bunları yapacağız. Ve gerçekten mükemmeli yakalamak için elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Önceki senelerde ben tek tek kurmuştum. Ee, bu sene ilk kez bu sene iki eriği karıştırıp pestili o şekilde yaptım. Kavanozları arkadaşlar iki sola döndürüyoruz. O göbek oturacak. Oturduğu anda hemen sağa döndürüp kilitleyebiliriz. Bir kere döndürdüğünüzde oturuyorsa direkt olarak hemen sağa çevirip kilitleyebilirsiniz. Oturmasını, tık sesini duymanız lazım. O göbeğin oraya oturması lazım ve tabii yine altını çizerek söylüyorum, sıfır kapak. Sıfır kapak çok önemli.
Doldurduğumuz şişelerimizin üzerlerine suyumuzu çektik. Ağızlarını kapattık, kaynamaya koyacağız. Ben bir taraftan da arkadaşlar pestil için eriklerimi hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi eriklerimiz kütür kütür. Onlara iki üç bıçak atıyoruz. Kenarlarını, köşelerini içeride içeriye su girsin, kaynaması daha rahat olsun diye. Yine çünkü deri zarı çok çok kalın eriklerin. Ha bu güzelim lezzeti, o muhteşem tadı o zarın içerisinde saklıyor çünkü. Biz hafif böyle kesiler atarak onun dışarı çıkmasına yardımcı olacağız. Kırmızı üzüm pestili ve yine konservesi yapmıştım arkadaşlar. Oradan üzümüm kaldı. İrilerini yedik yine. Kalanları ben eriklerin üzerine bıraktım. Onlar da aynı renk olduğu için hiçbir sıkıntı yapmayacaktır. Zaten çekirdeklerini, e, eriklerini de çıkacağı için onları da içinden alacağım. Hiçbir sıkıntısı olmaz. Üzümlerimiz de biliyorsunuz çok lezzetliydi. Gördünüz zaten iri iri kendini doldurmuş beslemiş üzümlerdi. Bir avuç üzümden de bir şey olmaz. Evin mutfağın başında kim varsa o ne diyorsa odur arkadaşlar. Kanunu kuralı mutfağın başında elinde kepçe tutandır. Eriklerimiz çok güzel bir şekilde kaynadı. Bu sesi size vermek istedim ama veremedim. Bunu verdiğim zaman bir cızırtı oluyor. O nasıl düzeliyor bilmiyorum. Bilen arkadaşım varsa da bana söylesin. Ya da hangi e, şeyle yapıyor, uygulamayla yapıyorsunuz onu da öğrenmek isterim. Burada kaynayan eriklerimi az biraz da üzüm attım gördünüz. Süzüyoruz arkadaşlar. Kaynadıktan sonra süzüyoruz. İlk çıkan su aslında e, meyve suyu olarak kullanabileceğiniz vaziyette. Ama benim geçen seneden bir üç kavanozum var erik suyu. Yaz geldiğinde ben onu kullanmadım. E, kendimiz erik suyu yaptık. Onu buzlu bir şekilde içtik. Bu yaz da gerçekten olağanüstü bir sıcak geçti. Her şeyin neredeyse suyunu yaptım. Hemen hemen her şeyin suyunu yaptım. Dolayısıyla onlar da açılmadı. Bu sene de suyunu yapmayacağım arkadaşlar. Bunlar da pestillik için hazırlanıyorlar. Önce suyunu yavaş yavaş da soğusun. Elimi katıp karıştıracağım ve çekirdeklerini dışarı çıkaracağım. Burada tepsilerimize döktük. Yağlı kağıt koyarsanız arkadaşlar çok kolay çıkıyor. Ya da yağ döküp elinizle sağına soluna arkasına önüne her tarafına yağlayın. O şekilde dökün ve güneşte kurusun. Bir buçuk günde kuruyorlar. Bu sıcaklarda bir buçuk günde. Daha sonra yaparsanız iki günü üç günü bulabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çok güzel bir rengi, çok harika bir rengi oldu. Bordo ve kırmızı karışık. Muhteşem güzel bir renk oldu. Benim çayımın rengi gibi oldu. Ben bunun üzerine susam döktüm. Diğerlerine fındık koydum.
Sarım aşamasını da göstereceğim size. Yuvarlak kesme aparatıyla yaptım arkadaşlar. Kolayca kesebiliyorsunuz. dört yüz gram fındık kullandım. Evet, bu şekilde muska gibi biliyorsunuz. Cezeryeler muska gibi yapılıyor. Pestiller muska gibi yapılıyor. Yuvarlakta sarabilirsiniz. Farklı şekilde, istediğiniz şekilde sarabilirsiniz. Önemli olan yapmış olduğumuz bu besini değeri gayet güzel olan pestilleri, cezeryeleri kışın yiyebileceğimiz şekilde sarmak, istediğimiz şekilde sarmak, korumak, saklamak, çaylarımızın, kahvelerimizin yanına arkadaşlarımız geldiği zaman ikramda bulunmak. Zaten bunun bir tepsisi yapma aşamasında bitiyor arkadaşlar. Siz de göreceksiniz. Bir tepsiden daha fazlasını da yaparken yiyeceksiniz. Bunu da söylemedi demeyin. Kaşığın arkasını yala, önünü yala, bitince yala, tenceresini yala. O kadar çok yendi ki, o kadar güzel tadı vardı ki ama bunun altını çiziyorum. Bundan da kaynaklı olabilir. Ama ben önceki sene bu kadar yediğimi hatırlamıyorum. Bunları da rulo şeklinde sardım. Tamamen sizin sanatsal zevkinize kalmış bir şey arkadaşlar. İstediğiniz gibi sarabilirsiniz. Görseli gayet güzel, şık oldu. Sizinle paylaşıyorum burada. Cezeryelerimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Altına yağ sürüp, sıvı yağ sürüp üzerine sıvıyı dökerseniz, pestil sıvısını, pestil harcını dökerseniz bu sefer de arkadaşlar cevizli sucuk gibi oluyor. Sizinki de nasıl olur? Cevizli erik pestili cezeryesi olur. Ben bunu üzümde yaptım. Bakın burada çıkarıyoruz. Kağıttan çıkartması çok daha kolay. Hemen çıkıyor. Kağıdı ben üzümleri de bu kağıtta kullandım arkadaşlar. Göreceksiniz rengi bordo bordo kalacak çünkü kağıtta. Heba olmasın diye. Ama o bir e, yağını veriyor ya. Onda bir parça bir tık daha tutuyor. Dört parmak aralıklarla kestim. Arasına fındık harcımızı koydum. Ve muska şeklinde kapatıyoruz.
Yani biri geleceği zaman çayın yanına ne vereyim telaşınız olmayacak. Şimdi emek veriyorsunuz, yarın rahat edeceksiniz. Kenarlarını hafif hafif bastırırsanız o zaten yapışıyor arkadaşlar. Ben biraz fındık, fıstık, ceviz, evde olanlardan badem, siirt fıstığı, evde ne var ne yok olanları koydum, olmayanları aldım. Bezelyelere çok önem verdim arkadaşlar. İnşallah Rabbim tadıyla yedirmeye kısmet eder. Yağlı kağıt koyduğunuz zaman çıkartması çok kolay oluyor. Altına yağ koyup yaparsanız tepside de biraz yağ bir tık fazla koyun. Yani çok da yağsız koymayın. Yağ hem birazcık da e, besliyor yani. İncecik koysanız bile hafif biraz be- besliyor. Bir tık da fazla koyabilirsiniz yağlı yaptıklarınızın içerisine. Ispanaklı peynirli börekler yapıyoruz ya arkadaşlar. Onun gibi muska böreği sarar gibi saracağız. Kenarlarını gözükmez şekilde de yapabilirsiniz. O sizin tamamen sanatsal becerinize kalmış bir şey. Buraya kadar geldiyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizin aboneliğime davet ediyorum. Başımın üstünde yeriniz var arkadaşlar. Yorumlarda nereden katıldığınızı, ne zaman yaptığınızı, beğenip beğenmediğinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Evet, burada da bitmiş hallerini görüyorsunuz arkadaşlar. Karışık olarak yaptım. Ve bunları buzdolabının üst kısmında bir yıl belki daha fazla saklayabilirsiniz. Ağzı iyice kapalı olsun. Alt kısmında da arkadaşlar altı yedi aya kadar çok rahat bir şekilde kullanırsınız. Ama soğuk olsun alt kısmı. Yani şu anki hava sıcaklıklarına göre durmaz, ekşime yapar, kokma yapar. Onun dışında çok muhteşem oldu. Ben küçük kaplarım vardı, peynir kapları. Onların içerisinde sakladım arkadaşlar. Selam ve dua ile kalın. Bu arada reklam almamız, sponsor <laughs> almamız şart oldu galiba.